Sevgili dostlar, herkese merhaba. Bu videoda sizlere güneş koruyucu seçerken nelere dikkat etmeniz gerektiğini, güneş koruyucu kullanımı sırasında nelere dikkat etmeniz gerektiğinden bahsedeceğim. Hemen başlayalım bence. Güneş koruyucu seçerken ilk dikkat etmeniz gereken şey Sun Protection Factor dediğimiz SPF değeri. En az 30 ve üzerinde olması lazım. Yani ne oluyor? 30, 50, 60 veya 100 faktör olması gerekiyor. Bu da ultraviyole B ışınlarından cildimizi, yani güneş yanığından koruyan bir faktör, Sun Protection Factor. Fakat sadece UVB ışınlarından korumak yetiyor mu? Hayır, ultraviyole A ışınları da var. Demek ki ikinci önemli dikkat etmeniz gereken şey güneş koruyucunun geniş spektrumlu olması. Yani hem ultraviyole A hem de ultraviyole B ışınlarına karşı beraber koruyucu olması çok önemli. Çünkü ultraviyole A ışınları cildin alt tabakalarına, dermise kadar nüfus ediyor ve gerçek cilt yaşlanmasından ve DNA hasarından sorumlu olan ışınlar. Ultraviyole C ışınları zaten ozon tabakasında kalıyor. Çok kısa dalga boylu ışınlar. Gelelim üçüncü dikkat etmemiz gereken şey. Fiziksel ya da kimyasal içerikli olabiliyor. Fiziksel içerikli olanlar çinko oksit, titanyum dioksit gibi içerikler. Bunlar fiziksel bir bariyer oluşturuyor cildimizde ve güneş ışınlarının derinin altına geçmesine engel oluyor. Diğer avobenzon içerikli kimyasal içerikler ise cildimizde güneş ışınlarını absorbe ederek daha derin tabakalara girmesine engel oluyorlar. Daha çok mineral içerikli dediğimiz, yani çinko içeriklerini tercih etmeniz cildinizin sağlığı açısından çok daha önemli. Özellikle sebum dengesini korumak açısından. Eğer akneye meyilli bir cildiniz varsa daha sulu olan, su bazlı olan daha doğrusu güneş koruyucularını seçmek gerekiyor. Şimdi güneş koruyucu hem başka diğer önemli bir husus da water resistance, suya dayanıklı olması. Gün içerisinde terleyebiliriz, denize ya da havuza gidecek olabiliriz yaz aylarında kullanıyorsak eğer güneş koruyucuyu. Suya dayanıklı olması demek 40 ila 80 dakika suyla temas ettiğinde hala korumaya devam etmesi demek. O yüzden de water resistance olanları seçersek daha etkili bir korumaya sahip olmuş oluruz. Güneş koruyucumuzu seçtik fakat bu yeterli mi? Hayır, değil. Başka dikkat etmemiz gereken şeyler. Diyelim ki o gün dışarı çıkacağız. 15 ila 30 dakika önce güneş koruyucumuzu yüzümüze, ya vücudumuza ya da işte güneş gören yerlerimize tatbik etmemiz gerekiyor. Dışarı çıktık, bu yeterli mi gün içerisinde sabah bir kere kullandık? Hayır, yeterli değil. Dünya Sağlık Örgütü 2 saatte bir güneş koruyucuyu yenilememizi öneriyor. Tabii bu çok <laughs> mümkün olmuyor ama en azından günde 4-5 kere uyanık kaldığımız süre içerisinde evde de olsak dışarıda da olsak güneş koruyucumuzu yenilememiz gerekiyor. Şunu diyebilirsiniz, işte hava bulutlu, bugün gerek yok. Hayır, ozon tabakasından güneş ışınlarının, yani UVA ve B ışınlarının cildimize bulutlu havalarda bile %80'e ulaştığı bilimsel çalışmalarla gösterilmiş. O yüzden bulutlu havalarda, Kapalı ortamlarda da kullanmamız gerekiyor. Kapalı ortamlarda da işte cep telefonlarından, tabletlerden, ekranlardan, televizyon ekranından, ışıklardan yansıyan blue light dediğimiz ya da işte kızıl ötesi ışınlar cildimize, DNA'mıza hasar veriyorlar. O yüzden kapalı ortamda da kullanmamız gerekiyor. Başka bahsedeceğim şey, ne kadar miktarda kullanacağız güneş koruyucuyu? Bunun için iki parmak kuralı var. İkinci ve üçüncü parmağımıza bir şerit şeklinde güneş koruyucuyu sürdükten sonra bu bütün yüzümüze ve boynumuza yeterli miktar. Yani her 2 saatte bir iki parmak kuralı şeklinde düşünebiliriz. Seçtik, doğru bir şekilde tatbik ettik, uyguladık. Yeterli mi? Hayır değil. Bir konuya daha değinmek istiyorum bu arada. Kadınlarda özellikle şu oluyor. İşte benim makyaj malzemelerim SPF içerikli, yine de kullanmam gerekiyor mu? Evet, kullanmanız gerekiyor. Çünkü yoğun bir şekilde o fondöteni, işte güneş koruyucu içeren fondöteni ne kadar yoğunlukla sürdüğünüz belirsiz yüzünüze. O yüzden de fondöten içeriğini kullandıktan sonra diyelim ki güneş koruyucumuzu üzerine sürüyoruz. Peki gün içerisinde bunu tekrar yapabilir miyiz? Evet, makyajınızın üzerine güneş koruyucunuzu 2-3 saat sonra tekrar tatbik edebilirsiniz. Onun üzerine bir daha tazelemek istiyorsanız fondöteninizi sürebilirsiniz. Ekstra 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 koruma sağlar bu. Fakat sadece sabahleyin işte ben 30 faktörlü fondötenimi kullandım, bundan sonra gün içerisinde kullanmayacağım, o beni korur derseniz yanlış, lekelenmelere ve cilt hasarına, DNA hasarına, yani kırışıklıkların artmasına neden olur bu durum. Sanırım <laughs> güneş koruyucu kullanımı ile ilgili başka bir şey kaldı mı aklımda kalmadı. Vereceğim detaylar şimdilik bunlar. Her zaman söylediğim gibi elbet yaşlanacağız ama çaktırmadan ve kırışmadan yaşlanacağız. Sevgiler.